Arkadaşlarım hepinize merhaba. 1 Ekim 2022 Cumartesi günü için arkadaşlar bayağı bir maç seçtim. İçinden en güvendiğim maçları söyleyeceğim. Değerli dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum. Ya İddaa cuma, cumartesi, pazar oynanır arkadaşlar. Onun dışında pek sevmiyorum iddiayı. Yani oynasam da genelde Güney Amerika Ligi'ne kayıyorum arkadaşlar. Değerli dostlar. <clears throat> Mesela o Rusya Ligi arkadaşlar. 3-1 Rostov. Yani Rostov'un Zenit'le maçı var arkadaşlar. Yani yüksek girecektik. Son anda vazgeçtik yani. Adamın 1 ile 2'nin maçı arkadaşlar. Neyse. Honka'nın da 2'den 1. Helsinki 2 berbat takım. Son iki maçını kaybeden Honka Avrupa'da ezilen ama kendi liginde iyi giden. Ben Helsinki'nin kaybetmeyeceğini düşünüyordum ama yok. Rostov'un da kazanacağını düşünüyordum işin harbisi. Değerli dostlar. Olmadı mı olmuyor. Arkadaşlar dün verdiğim bu Standard Liège Sering United maçını 2.5 üstü yapın ya. Ben bu maçtan tırstım arkadaşlar ya. Çok inceledim yani. Bu dünkü olan olaylardan sonra da maçlardan sonra da bu haftanın çok farklı sürprizlerle geçeceğini düşündüğüm için zaten 1.41 benim öyle bir şeyim yok 2.5 arkadaşlar. Ona karşılık gol var 1 ve 2 deyip geçeceğim. Değerli dostlar o maçlar tırstım. Maçlara bir gelelim arkadaşlar. Önce en çok güvenli. Genelde arkadaşlar her ligden 2 lig, 2 maç seçmeyi düşündüm ama mesela Championship'ta en güvendiğim Bristol QPR arkadaşlar. Bu maç karşılık gol var üst olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Bu maçın karşılık gol var olacağını bir kere düşünüyorum. Ama kim alır tarafı size bırakıyorum. Hem 1 hem 2 oynadık arkadaşlar. Maç sonu 1 var. Maç sonu 2 var. Bu şekilde oynadık. Kuponlara bir geçelim arkadaşlar. Şimdi Napoli, Torino valla arkadaşlar yani fantezili kuponlarınıza para basıp bana atmayın. Benim kafam karışıyor değerli dostlar. Bu maça 1'den 2 atmış adam. 3000 lira atmış arkadaşlar. Mersin'de bir arkadaş 3000 TL atmış. 1'den 2. Yani bu maçı öyle çok izledim ki. Yani çok araştırdım da arkadaşlar. Acayip bir şekilde. Yani bana bir dışına çıkmadı değerli dostlar. Politano'su, Raspadori'si, Zelinski'si. Yani kimi sayalım arkadaşlar ya. Napoli. Müthiş bir kadro yani değerli dostlar. Bence İtalya Ligi'nin en iyi kadrosu Napoli arkadaşlar. Yani yedekleri pek beğenmiyorum arkadaşlar. Yani yedekleri 10 üzerinden 5 gibi ama onun dışında as kadrosu çok iyi. Değerli dostlar. <clears throat> Ya bu güvendiğim maç arkadaşlar. Ben 1 olacağını düşünüyorum. Üst alt size bırak. Şampiyonlar Ligi var arkadaşlar bir de. <clears throat> Yani Şampiyonlar Ligi. Napoli'nin alacağını düşünüyorum. Değerli dostlar. Şöyle canlı puan. Milan'ı da yenmişti değerli dostlar. Milan baskılı gibi falan gözüktü ya. Yok arkadaşlar ya. Ne yaptığını bilen, ne için çıktığını bilen bir Napoli vardı arkadaşlar. Şöyle bir 20-25 dakika baktım. <clears throat> Torino 6 gol atıp 7, 15'e 5. Napoli şöyle iç sahada Napoli 3 maçta 6-1, deplasmanda da değerli dostlar aynı 9'a 4, 3-1 3-1. Torino'da deplasmanda 2 galibiyet 2 yenilgi. İç sahada neymiş Torino? Bir dakika arkadaşlar. Hikaye 1.60 1 yemiş. Demek kontrata iyi çıkan bir takım değerli dostlar. Görüntü onu gösteriyor arkadaşlar. 1 diyorum değerli dostlar. Birinci maçımız bu. İkinci Liverpool Brighton. Brighton hocası Chelsea'ye gitti arkadaşlar. O gitmese bir şeyler olabilirdi. Ben bu maçı arkadaşlar 1-2.5. 1 diyorum bu maça da size bırakıyorum 2.5'u, altları üstleri değerli dostlar. <clears throat> Ben karşılıklı gol var 1 oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Her iki takım da gol atar. Maç sonu 1 düşünüyorum. O da 2.32 değerli dostlar. Şöyle bir ilk yarıya bakalım. Hoca gitti arkadaşlar. Hoca gittiği için yeni hoca kim aldılar onu da bilmiyorum. O kadar da araştırmadım. 2.5 üst 1.38 geleceğini düşünüyorum. O da gelir. <clears throat> Birinci yarıda 1.5 üstü bence olur arkadaşlar. Bu oranlar bence Liverpool Brighton ilk yarı 1.5 üstü de olabilir. Birinci yarı 1 yani Brighton'da arkadaşlar iyi defans da yapıyor. Yani 5 gol yemiş bir takım şimdi. Oralar çok risk. Ben oynuyorum. Ufak atıyorum arkadaşlar. Lütfen siz de sonradan değerli dostlar üzülmeyelim. Birinci yarı bir üst. Neredeymiş? Ya bunu oynayacağız, şunu oynayacağız arkadaşlar ya. Birinci yarı ve karşılıklı gol var. 9.53 34 arkadaşlar. Ufak miktar değerli dostlar. Ufak miktar. Yani öyle arkadaşlar. Yani 3000 4000 euro atıp da benim yani şey yapmayın değerli dostlar. Ufak arkadaşlar. Ufak. Ya 50-100'ü geçmesin kuponunuz arkadaşlar ya. Ya ben anlamadım yani bunu bir zevk için oynayın arkadaşlar. Zevk için ya her zaman. Yani bir kitap okudum arkadaşlar. Kitapta Ne diyordu? Yusuf ve Yusuf'un sevgilisi o sarayda kalır neydi bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum. Züleyha. Yusuf'a diyor Züleyha'nın gözüyle bakmayan Züleyha'nın ne çektiğini bilemez diyor kitapta. Bir Türk yazar arkadaşlar. Yusuf'a Züleyha'nın gözüyle bakmayan Züleyha'yı anlayamaz diyor. Harika bir şey. Şimdi iddiayı açıyoruz arkadaşlar. Kim? Favori Liverpool. Bakıyoruz. Değerli dostlar. 1'den 2.84. Olur mu? Bu futbol niye olmasın arkadaşlar? İlk önce bakalım. Bu maç karşılıklı gol var diyor arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Niye olmasın? Mesela 1, 1, 2, 2,5 alt. 22 arkadaşlar. Böyle bir maç daha bildi mi 20 kere 20 400. 50 lira attı mı çekil kenara arkadaşlar. İddaa bu. İşte Züleyha'nın gözleriyle arkadaşlar hissedeceksiniz. Yani ne? Gören, görmek arkadaşlar. Burada her şeyin yani bizim de hislerimiz arkadaşlar. Enerjimiz değerli dostlar. Yani her maça mesela dün o iki maçı hiç içimden geçmedi arkadaşlar. Zaten yorumlarken ne diyorum? Ya işte Zenit'le maçı var. Öbürünü de kaybetmez arkadaşlar. Yani nedir bu acaba? Net değil. Net olacaksın hayatta arkadaşlar. Net. Nasıl Antwerp alır? Basın. Değerli dostlar. Ama tabii ki sizin büyük basmamanız için arkadaşlar futbol bu diyoruz. Değerli dostlar. Niye? Bir çıkarımız yok kimseden arkadaşlar. Ne diyoruz? Brighton. Basın arkadaşlar. Brighton'ın maçlarına bakalım. Brighton. West Ham'a da, Leeds United'a da, başka Leicester'a da, Fulham'a da hepsine de Brighton'a basın dedim arkadaşlar. Hepsine iyi hatırlıyorum. Hepsine. Tamamını arkadaşlar. Bak yenildiği maça dahi. Değerli dostlar. Bak hepsine ne dedim? Basın Brighton'a. Değerli dostlar. Brighton deplasmanda mesela. Manchester United maçına basın Brighton'a dedim. Girin video izleyin arkadaşlar. 8'in yan 7'si. West Ham Brighton'a basın dedim. Fulham Brighton'a basın dedim arkadaşlar. Bakın buradayım. Yani ne demek? Burada mesela deplasmanda oynadığı 3 maçın arkadaşlar ikisini tutturmuşuz. Fulham'dan yatmışız. Basın. Yani bunun gibi Şoso'ya basın dedim arkadaşlar. Le Havre'a basın dedim. Yani bunun gibi. Değerli İtalya Ligi'nden kaçın dedim. Değerli, yani nedir? Histir arkadaşlar. Yani Napoli Liverpool arkadaşlar. 2. Değerli dostlar. Güvendiğim maç Valla ben Inter'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben alacağını düşünüyorum ya. Bir diyorum arkadaşlar ya. Yani tamam kadro olarak bence şimdi bazısı da diyor Roma'nın ya bırakın arkadaşlar. Ya bu benim görüşüm. Katılmayabilirsiniz. Bakalım. Atalanta'ya 1-0 yenilen Roma'nın kadrosu arkadaşlar. Patricio iyi kaleci. Değerli dostlar. Cristante'yi biliyoruz. Matic'i biliyoruz. Burada Zeki ve Abraham. Sarsan. Yani Roma'nın iki oyuncusu değil bunlar arkadaşlar. Pellegrini. Zaniolo arkadaşlar. Spinazzola. Bunlar müthiş futbolcular arkadaşlar. Zeki ve Abraham. Bu takımın kadrosunda bu takımın oyuncusu olamaz bu ikisi arkadaşlar. Bakın Belotti. Belotti oyuncusu. Oynar. Ama Abraham futbolcu falan değil arkadaşlar. İngiltere milli takımının oyuncusu değil. Inter. Ben Inter'i beğenmiyorum arkadaşlar ya. Bir kere hocasını beğenmiyorum, Inzaghi'yi. İstediği kadar şampiyon yapsın. Yani o da bu takımı oynatamıyor arkadaşlar. Şöyle Inter'e bakalım. Dzeko, Luka, yani ne bileyim ya. Bana daha iyi öbür kadro geliyor arkadaşlar. Yani şu İtalya'da arkadaşlar bu kadronun 5. 6. değerli dostlar. Mesela Milan'ın kadro şeyden iyi. Nedir o? Juventus'tan iyi. Juventus kötü bir kadro arkadaşlar. Çok kötü. Yani Juventus maçlarında her sonuç çıkabilir. Bu hafta Juventus kimle oynuyor ona da bakalım. Bakalım arkadaşlar. Dağıtmadan bir bakalım çıkalım. Juventus kimle oynuyor? Oo, Bologna. Bologna benim beğendiğim bir kent arkadaşlar. Okuma yazma üst seviyede değerli dostlar. Okur yazar değerli dostlar. Oranın siyasi görüşünü söylemem şimdi, ayıp olur. Farklı siyasi görüşleri de Bologna yani Türkiye'nin İzmir'i gibi arkadaşlar. Öyle bir tüyo vereyim. Vallahi ben 0'dan 2 diyorum arkadaşlar. İlk yarı 0, maç sonu 2. Bir bakalım. 0'dan 2, 12-25, 2 diyorum bu maça yani. Bir alacaksa Bologna. Dağılmış abicim ya. Bakalım. Kadroya bakalım arkadaşlar. Açalım Juventus Monza. Monza kaybetmez, Monza alır demiştik. Oynadık da yani arkadaşlar. Kapattık da bunu. Değerli dostlar. Şöyle kadroya bakalım. Juventus. Danilo. Yok arkadaşlar. Vlahovic. Yok arkadaşlar. İkinci sınıf golcü. Kostic beğendiğim ama o da ikinci sınıf. Di Maria'nın ne işi var bu takımda ya? Geçin arkadaşlar ya. Paredes iyi futbolcu. Tamam ondan. McKean iyi. 2. Bonucci. Harika yani 36 yaşında adam. Keane 3 tane arkadaşlar. Sayacağımız var mı? Yok. Çık. 3 tane futbolcuyla olmaz bir takım. O da tam yıldız değil arkadaşlar. Paredes değil. 3 yani olmaz. Olmaz arkadaşlar. Ama şey sayabiliriz arkadaşlar.
Nedir o? Napoli. Şöyle gözümüz aydınlanıyor arkadaşlar. Gözümüz aydınlanıyor. Diyeceksin çok övdün. Ya, olabilir, futbol bu arkadaşlar. Kaybedebilir de. Bakalım adamların kadrosuna. Napoli. Bir kere arkadaşlar Zelinski, Politano, Raspadori. Konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Şu da Kırgız, nereli bu ya? Gürcistanlı arkadaşlar. Yani kadro iyi ki bunlar bile ne oynayabiliyor yani arkadaşlar. Yani kadro iyi demek ki adamlar. O kadar iyi. Lorenzo'su bakın arkadaşlar. Lorenzo, Zelinski, Politano, Raspadori. 4 kişi. 4 kişi saydık, çekildik kenara. Bu Simone geçen sene şeydeydi. Bu Tudor'un takımında arkadaşlar. Yani 4 tane, 4 tane. Zaten Kim Min-jae, Rahmani tuttu. Değerli dostlar. Rui iş yapan. Lobotka sırıtmıyor. İşte takım. 4 tane üst düzey yıldız. Raspadori, Politano, Lorenzo, Zelinski arkadaşlar. Defans Kim Min-jae. Tutmuş arkadaşlar. Adam takım. Neyse, Napoli arkadaşlar. Liverpool geçelim. Favori, bir favori daha vereyim arkadaşlar. Kim? Valla Kulüp Brugge Mechelen. Herkes 2-2 bilmem ne, maç sonu bilmem ne zor mor. Ben bilmem zor mor arkadaşlar. 1'e 1.34 vermiş. 2.5 üste bakalım. O da 1.34. Şöyle bakalım. Üst olur arkadaşlar. Kulüp Brugge alır. 1. Bakalım Michelin durumuna bakalım. 16-15 atan yiyen güzel. 10'a 4 deplasmanda. Michelin 6'da 6. Karşı 1 arkadaşlar. 1. 1. Ha, şöyle oynayabilirsiniz oran yükseltmek için. Veya 2.5 üstü oynayın, aynı oranlar. Ha, oran yükseltmek için maç sonu 1 var arkadaşlar. 2 var arada. Ufak bir şey atın, çekilin. İddaa böyle oynanır arkadaşlar. Gelelim diğer maçlara arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim. Yarına ve bugüne bakalım. Fulham Newcastle bir 3-3 atın geçin arkadaşlar. 3-3 skor. Bir kırmızı kart olursa 4-2 2-4. Değerli dostlar. 3-3. 58 oran. 4-2 neymiş? 98 2-4 74. Arkadaşlar bu burada böyle oynanır. Freiburg Mainz ben 1 olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1. Hafta sonu unutmayın arkadaşlar. Hafta içi Şampiyonlar Ligi, bu Freiburg'un da Avrupa maçları var yanılmıyorsam. Bir bakalım, Karabağ'la ve Marabağ'la işte Avrupa bilmem ne ligi arkadaşlar. Ben alacağını düşünüyorum Freiburg'un. Bristol Küper'e arkadaşlar karşılık gol var üst diyorum. Şöyle bir bakalım. Karşılık gol var üst. İç saha Bristol 8'e 3 deplasman Küper'e 7'ye 6 değerli dostlar. Yine bunu da arkadaşlar tek maç. Maç sonu 1 var, maç sonu 2 var. Atıp çekiliyorsunuz. Onu da hallettik. Exeter Bristol 1-2.5 üstü karşılıklı gol var 1 arkadaşlar. Paranız varsa maç sonu 2 vardı oynayın. 8-12 bakın 2 oran. Değerli dostlar. Leyton Orient Newport 1 diyorum. Salford'un alacağını düşünüyorum. 1-3.5 alt yalnız Salford arkadaşlar. Alt olacağını düşünüyorum. Salzburg Laslis arkadaşlar. Üst karşılıklı gol var. İlk yarı 1.5. Değerli dostlar. Şöyle ilk yarıya bakalım. 1.43 uyuyor arkadaşlar. Bu Salzburg'u da arkadaşlar ekleyebilirsiniz. İlk yarı 1.5. Karşılıklı gol var üst. Vallahi arkadaşlar Salzburg'da futbolcu kalmamış ya. Tamam Avrupa'da iyi futbol oynuyor ama yani adamın kimi varsa satılmış arkadaşlar. Senede 3-4 tane as futbolcusunu veren bir takım. Lasli bu da iyi gidiyor. Bir şampiyonlukta bunun hakkını yediler biliyorsunuz o Covid döneminde arkadaşlar. Yok vırttır zırttır adamı. Demek ki Salzburg'un da lobisi kuvvetli arkadaşlar. Bunu da öyle geçtik. Ben Inter'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. Werder Bremen, Mönchengladbach karşılıklı gol var. Üst hepsinin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar bu maçın da. Şöyle bir bakalım. Karşılıklı gol var arkadaşlar. Hem karşılıklı gol var üst ama kim alır? Benim takımım Mönchengladbach biliyorsunuz arkadaşlar. Benim takımım. Şöyle bir bakalım. Mönchengladbach. Bayern Münih'e yine yenilmedik değerli dostlar. Size bırakıyorum. Tarafı Dijon Le Havre. Le Havre diyorum arkadaşlar. Biri alacaksa. Şöyle bakalım. 9-12 şöyle iç sahasına bakalım. Dijon. Dijon'u fazla tanımıyorum arkadaşlar. O yüzden bir acaba var. Le Havre'da deplasmanda 2 gol. Alt biter arkadaşlar. Yani nedir o? Bu maç 2.5 3.5 alt olur. 1.49. 2 3.5 alt neymiş değerli dostlar? Bunlara ufak atacaksınız arkadaşlar. Öyle yüksek atıp geçmeyin. Biri alacaksa Le Havre diyorum. Le Havre'ın kaybedeceğini düşünmüyorum ama benim tahminim arkadaşlar. Futbol sahada oynanıyor. Bu Metz Pau maçı var. Valla Metz'e iki maç oynadım. İkisinde de yattım arkadaşlar. Hele birinde bir mahallede büyük bir grup oynamış değerli dostlar. Adamlar bir de yani öyle ince arkadaşlarmış ki bunlar. Benim yerime de oynamışlar arkadaşlar. Kuponu da oraya bırakmışlar. Oynamışlar demişler. Ayhan abiye verin bu kuponu. Yani öyle ve Metz'ten yattık o gün arkadaşlar. 2-2 mi 3-3 mü bittiydi. Çok üzüldüm. Acaba bugün ne olur? Bunu çıkalım arkadaşlar. Hiç gerek yok ya. Yine bizi yatırmasın. Kulüp Brugge'u verdik. Şöyle inelim arkadaşlar. Kayseri, Trabzon, Ankara Gücü, Başak, bunu 3 gündür veriyorum arkadaşlar. Buraya dönmeyelim. Şimdi Adana Demirspor, Galatasaray arkadaşlar, Galatasaray'ın defansı Bence iyi bir defans değil arkadaşlar. İşte orta sahada arkaya top çıkartmıyor. Galatasaray'ın arkadaşlar bu yani arka tarafa eğer Adana Demirspor'u daldırırsa o zaman olmaz. Değerli dostlar. Adana Demirspor vurup Galatasaray çok temkinli geçeceğini düşünüyorum ben bu maçın. Bu maçta ben üst müst çok zor bekliyorum ya. Çok zor üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok zor. Çünkü Galatasaray çok temkinli oynayacak arkadaşlar. Yani Adana Demirspor Galatasaray defansıyla karşı karşıya kalırsa geçmiş olsun. Yani bunu da Okan Hoca bildiği için o orta üçlü iyi bir üçlü arkadaşlar. Yani hem defansif görevini de iyi yapıyor. Değerli dostlar. Ben üst falan olacağını düşünmüyorum. Valla bu Arsenal Tottenham arkadaşlar. Yani her pozisyonda gol pozisyonu yaratan Arsenal ve Conte'nin Tottenham'ı. Bakalım ne oluyor. Ben de ilgiyle bekliyorum. Her sonuç karşılıklı gol de olabilir, üst olabilir, 0-0 her şey olabilir arkadaşlar. Ama ben bu maçta 2-2 bir skor bekliyorum arkadaşlar ya. Valla 2-2 içimden bu geçiyor değerli dostlar. Valla Chelsea'yi bilmiyorum. Hoca değişti arkadaşlar. Ne derecede etki etti. Crystal Palace'da öyle kötü bir takım değil. Şöyle bir geçelim. PSG Nice. Değerli. Valla arkadaşlar. Karşılıklı gol var olur gibi geliyor bu maç bana ya. Bu maç bana karşılıklı gol var geliyor arkadaşlar. Saatimize bakalım. Oo, çok geçmişiz arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Birinci yarı karşılıklı gol var. O da denenir. 3.89. Denenir arkadaşlar. Hemen çıkmamız lazım arkadaşlar. Saati geçmişiz. Nerede bunun karşılıklı golü var ya? Karşı 1.72. Bence olur arkadaşlar. Gününüz mutlu geçsin arkadaşlar. Şöyle bugüne bir dönelim arkadaşlar. Bu dediğim gibi arkadaşlar bu standart değil. 2.5'u daha yüksek. Değerli dostlar. Bayern Münih'in ben bu Bayer Leverkusen'i dağıtacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk yarıda 2.5 bekliyorum o maçta. Pek öyle bir kuponlarım da yoktur yani bilirsiniz. Hep temkinli davranırım ama Bayer Leverkusen kadro kadro değil arkadaşlar. Yarın da arkadaşlar <clears throat> birkaç arkadaşa attım. Valla ben Juventus Bologna 0'dan 2 diyorum arkadaşlar. 0'dan 2 diyorum. Onu söyleyeyim. Başka <clears throat> var burada birkaç maç var. Manchester United 2'den 1 değerli dostlar. 2'den 1. Nerede bu? Lyon Lens 2'den 1. Bakın Lyon Lens 2'den 1 arkadaşlar. Oynadığımı söyleyeyim. 2'den 1. 3 bir maç daha var ama hangisi onu çıkartamadım. Lazio Juventus Bologna'yı söyledik. Bir maç daha vardı arkadaşlar da aklımda kalmadı ya.
2'den 1 şeklinde değerli dostlar. Gününüz mutlu geçsin arkadaşlar. Yarın yarına bakacağız. Artık biraz vaktimizi geçtik. Kusura bakmayın. Bir beğeni eksik etmeyin. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Şansımız yanımızda olsun. Napoli arkadaşlar. Liverpool, Kulüp Brugge diyorum. Bu maçların hepsine de güveniyorum ha. Onu da söyleyeyim değerli dostlar. Şu maçların çoğuna da şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın.